Türkiye'deki tır şoförlerin dikkatine, Almanya'ya gelmek çok daha kolay oldu. Kasım 2023 tarihiyle itibariyle sizin için. Neden? Çünkü en büyük engelleri kaldırdılar. En büyük engellerden biri Almancaydı. Almanca biliyor olmanız, öğrenmiş olmanız artık gerekmiyor. Buraya resmi sayfanın resmi açıklamasını bırakıyorum. Ama bununla da kalmıyor. Devamı var. Devamı nedir? Tır şoförlerin ikinci büyük engelleri Türkiye'de almış olduğunuz ehliyetlerin burada tanınmaması. Geçerliliği yoktu. Onlar da artık geçerli. Yani Türkiye'de aldığınız ehliyetle burada iş bulduğunuz takdirde vize verilecek. Bu iki büyük engel kalktı. Üçüncü engel vardı. O da işveren sizi Türkiye'den işe almak istediği zaman buradaki iş kurum Arbeitsamt'a başvurması gerekiyordu. Onlar da evet işte sizin çalışan eksiğiniz var falan kişiye vize verelim ya da onun sizin yanınızda çalışmanızı uygun görüyoruz gibi bir kriter vardı. O kriterle kaldırdılar. Bu demektir ki aslında tek yapmanız gereken bir şey var artık. Kendinize iş bulmak. Hangi sayfadan iş bulabilirsiniz? Buraya 3 tane sayfa bırakıyorum. O sayfalarda lojistik firmalarıyla irtibata geçip iş bulmanız durumunda vizeye başvurmanız mümkün. Üstelik hızlandırılmış versiyon bu. Yani Almanca öğrenmiyorsunuz, ehliyet tekrar yapmıyorsunuz, ehliyetiniz yetersiz değil. Her şekil gelmeniz artık mümkün. Güzel bir haber.